Evet, tırmanışımız aradan oldu. Aradan vadinin oradan. Burayı tırmandık. Bizi karşılayan bu muhteşem bir gölet. Evet, bir de yolumuz var. Ve karşımız Saklıkent.
Hakikaten muhteşem. İlk defa geliyorum.
Evet. Levent Hocam da burayı ilk defa görüyormuş. Güzel.
Bak sedir ağaçları gördün mü? Oradaki sedir ağaçları nasıl farklı? Dikkat ediyor musun?
Evet.
Yataydalar. Normalde aşağı doğru şey yapar, büyür. Fakat sedirler 600 metreden yukarıda olduğumuz anlaşılıyor. Çünkü 600 metre minimum sedir yaşama şeyi.
Rüzgardan da anlıyoruz.